Yok burada orma. Ben mi göremiyorum? Ha, gördüm, tamam. Tamam, ormaya bakalım. Buradan da kaldıralım. Peki. Çok uzun zaman olmuş bunlara bakmayalı da. O yüzden şöyle bir üstünde duracağım. Yani biraz daha şöyle şey bakacağım. Detaylı bakacağım. Burası destek. Tepki yükselişi beklenir. Ama trendine göre aşağıda gelebileceği seviyesi varmış. Böyle bir trendi var bunun. Şimdi trend bu. Üst bantta hareket ediyor. Teminatından biraz uzak. Daha önceden görüldüğü gibi yani bir süre yükselişinin ardından bu hisse şöyle merdiven merdiven aşağıya gelmiş. Yine burada böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani öyle bir ihtimal var. Direkt aşağılarda yirmi beş diyor. yirmi yedi de olabilir diyor. Bir bakacağız şimdi. Buralar destek olur arkadaşlar. Teminat da buluruz. Teminatı da var bunun. Teminatı da şurası olur bakın. Ona da bakacağız şimdi. Önce bir dolar bazında bir bakalım. Şimdi ormada ben şunu gördüm. E, desteklere yakın tepki yükselişi beklenir. E, dolar bazında da yine e, aynı şeyler gözüküyor. Tepki yükselişi beklenir. E, yalnız bunun tam dibi değil buralar. Gelmiş bir ara çok güzel yükseliş yapmış. Çıkmak lazımmış. Tekrar işte dalgalanmalı, dalgalanmada yani endeks dalgalı. Bu da endekse ayak uyduracak bir şekilde. Hatta şöyle düşüş trendi yapmış bakın fark ettiyseniz. Yani düşüyor hisse aslında. Hisse düşüyor. Düşmeye devam ediyor. Trendini hiç bozmamış. Görüldüğü gibi. Nereye kadar düşer? İşte şuraya kadar. Bakın daha geleceği yeri de var yani. Belki buraya gelecek. Burada takılıp o şekilde de yükseliş yapabilir. Buraları da destek dediğimiz gibi. Yani buradan tepki yükselişi beklenir ama aşağıda önlem alınması gereken seviyesi var. Ee, evet, kendi grafiğinde gördüğümüz gibi çok farklı değil. Ormanın yukarıda arkadaşlar hani yüzde yirmiye kadar potansiyeli olabileceğinden bahsediyor. Yeni yapmış ama yaparsa tekrar yapar. Değerlendirmek lazım. Aşağıda yüzde otuz beşe kadar gelebileceği seviyesi var. Hemen altıda destek. Ama yani aşağının önleminin alınması lazım. Tabii bu yüzde yirminin şey yüzde otuz beşin öncesinde şeyi de var bunun. Ee, aralarda destekleri de var. Onları da söylemek gerekirse teminatın önlemini almak lazım ama ara destekleri de değerlendirmek isteyen yine değerlendirebilir. Orası da arkadaşlar Yine aşağı yukarı yüzde yirmi diyor. Peki kendi grafiğine geçelim. Hepsinde var fark ettiyseniz. yüzde yirmi de var, yüzde kırk da var. Var. Ee, demek ki endeksteki duruma istinaden bunların da bu şekilde hareket yapması söz konusu. Şimdi kendi grafiğinde biraz daha olayı netleştireceğiz arkadaşlar. Ben güvenilir gördüğüm yerleri de söyleyeceğim size. Yani şimdilik yapabileceği yeni yapmış ama yine yaparsa yapabileceği iyi seviyesi burası. Ee, ama onun öncesinde dirençleri var. otuz altıda direnci var. yüzde yirmi demiştik ya, işte şurası. Şuralar. kırk lira. otuz altı ve kırk olabilir en iyi seviyesi. O da endeks iyi olduğu sürece beklenir. Çünkü aşağıda hemen altı destek dedik. otuz birleri otuz bir buçukları destek yapmış. Ama kayabileceği yeri var. Hatta hatta şöyle gözüküyor. otuz bir. otuz bir görünüyor. Orası bir destek. Bir de ne dedik? yüzde yirmiye kadar. Bakın burayı verdi. yirmi beşi. Ee, yine destek görünüyor. Şimdi yani otuz lira ve yirmi beş lira destekleri var. otuz bir diyor da otuz liraya kadar önlem almak lazım. Ee, çünkü e, şuradaki e, fazla fitilleri var. otuz otuz bir seviyeleri otuz lira orası diye tahmin ediyorum. Çünkü düz rakam gidiyor hep. otuz, yirmi beş, yukarıda kırkı var mesela. Hep düz rakam. Burası da otuz beş olsa gerek. otuz beş, otuz altı. Ee, öyle yazalım biz. <clears throat> Şimdi şöyle ki Orma için şimdilik yukarılarda hani tepki yükselişi bekliyoruz. otuz beş kırk liralar civarı. Aşağıda da otuz bir otuz destekleri var. otuz yazacağım ben oraya. Kayabilir çünkü. yirmi beşi var. Bunlar deste. Yani yirmi beş lirayla kırk lira bandında şu anda. Bir de teminatı var. Kaça kadar? yüzde otuz beşe kadar mı dedik? yüzde otuz beşe kadar teminatı var bunun. Oraya da paranızı ayırırsınız. Ekranı kaybettim bir saniye.
yirmi lira arkadaşlar. Yani yirmi lirayla kırk lira bandında bu hisse aslında genel manada endeks falan düşerse ya da manipüle yerse. Bu şeye benziyor işte. Ee, diğer hisse gibi on lirayla yirmi lira bandında ya. Bu da yirmi lirayla kırk lira bandında. O şekilde düşünülürse zarar etmezsiniz. Şey piyasa aralığı buymuş yani. Peki geçiyorum. <clears throat> Evet, Orma'ya da baktık. Alalım bir hisse daha arkadaşlar. Şok Market, Eczacı, Cante, Orma. Saat geç oldu ya, birkaç hisse daha bakalım. Sonra bir sonraki yayında devam ederiz. Saatler geç oldu. Geç olmasaydı. Evet, fark etmez. İstediğinizi sorabilirsiniz. Bakılmamış olsun yeter ki. Ol, olmuksan demiş. Tamam, ona da bakalım. Silelim burada. Olmuk. Olmuğa bakıyorum arkadaşlar. Evet, e, bu tepki yükselişini yeni yapmış. Çıkmak gerekiyormuş. E, tekrar desteklerine geliyor. Yani çıkış yaptığı seviyelere geri geliyor. Belki biraz da aşağı mı kayar? Şurası evet. yedi lira desteği var. Burası destek. Onun altında da fitili var kayabileceği görüldüğü gibi. Yani altı yetmiş. yedi ve altına kayabilir diyor. Ee, burası teminat değil arkadaşlar. Burası destek. Bir de teminat e, bulacağız buna. Ben öncesinde şey yapacağım. Dolar bazında bir bakacağım. Orayı bir teyit edeceğim. Ama yedileri güzel destek. Yani tepki yükselişi falan vesaire beklenir. Ee, ama trendinin daha altında bir seviye gördüm ben. Önce dolar bazında bir bakayım. Ondan sonra yerine koyalım. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar burada bir trendi var. Bu trendin içinde aslında. Daha iyi gözüküyor değil mi? Dolar bazında daha anlaşılır gözüküyor. Ee, şimdi bu trendin içinde olduğu için bunun bir riski var. Aşağıda kayabileceği, yani oradaki destek seviyesinden tepki yükselişi yapıp daha da aşağıya gelebilir gözüküyor. Yani kaç? yüzde kırk. Hepsinde var zaten. Hepsinde var. Fark ettiniz değil mi? Yani demek ki endekste bir ara bir sıkıntı olacak. Bunlar buraya gelebilir diyor. Ve önlem almak lazım bana kalırsa. Şimdi e, tamam, e, buradan bahsettik. Yukarıdaki yükselişine bakalım. Yukarıda ne yapabilir? Şuradan bir kılavuz alalım bir saniye. Nereden alalım? Şuradan alabiliriz.
Yapmış burayı. Burayı diyecektim ama burayı yapmış. O zaman başka yerden alacağız bunu. Şuradan alalım. Evet, bir, bir sonraki seferde şura, şuradaki direnci zorlar. Oraya kadar yükseliş beklenir. Aslında e, yani tepki yükselişi vesaire bekliyoruz. Stop loss'la beklemekte fayda var. Evet, şurası. Ee, onun dışında dediğimiz gibi aşağıda gelebileceği yeri var. altıda hemen destek. Şurası da destek. O yedi lira dediğimiz yer. Peki başka ne çıkacak bakalım. Biraz daha karıştıralım mı? Ya bunun üstünde bir fitilli yükselişi var ama güvenilir değil arkadaşlar. Ee, onu da şuradan göstereyim size. Şurası var ama yani stop loss da beklenir. Daha önceden yaptığı için ben ikinciye yapmayabilir. Öyle bir ihtimal var. Yapmış çünkü. Yani yapmamış olsa diyeceğim ki burayı yapar. Ama yapmış. E, o yüzden güvenilir seviye burası. Burası atıl seviye. Yani potansiyeli var. Yeni, yeni yapmış. Yine yaparsa yine değerlendirmek lazım. E, diyebiliriz. Şimdi yukarıda bunun yüzde onu var. Hani yüzde onun üstünde iyi, iyi bir şeyler düşünüyorsanız yüzde yirmiler düşünülebilir. yüzde yirmiye kadar. E, şimdilik e, bunlar beklenir. Bir de atıl seviye dedik. Orası arkadaşlar orada bakarız isterseniz. Yani ben göremedim şimdi, şey yapamadım yani. Sağlıklı gelmedi bana. Yeni yapmış. Ümit vermiş olmayayım. yüzde on ve yüzde yirmi bekle, beklenir şimdi. Aşağıda çünkü bunun yüzde kırkı var. Var yani. Ne dedik? Hemen altında da desteği var dedik. O desteği şuradan da göstereyim size. Buralar tepki yükselişi zaten cıvıl cıvıl oynadığı seviyeler. Bu aralar endekste yukarı atıyor ya. O endeksin e, yukarı atmalarıyla yüzde onda altı varmış. Şimdi kendi grafiğine geçelim. Evet, yüzde on bakın yedi ve altı elliye kadar kayar diyor. yedi ve altı elli. Muhtemelen burada fitil falan bir şeyler yapacak. Şimdi orası destek arkadaşlar. Onu bir yazalım. Olmuk değil mi bu? yedi ve altı elliye kadar kayabileceğini düşünerekten bir desteği var. Ee, onun dışında arkadaşlar potansiyeli hani ilk etapta yukarı tepki yükselişi yaparsa yüzde onlar beklenir. Daha güvenilir. sekiz lira. sekiz liranın üstünde bir de hani beklenirse endeks iyi vesaire stop loss'la beklenir. sekiz seksen dokuzlar beklenir. Şuradaki yükselişin benzerini yani. Aynı zamanda şuradan da göstereyim size şu trendten.
Şu. dokuzlar civarı olabilir. Yani yukarıda sekizi var. dokuzu var. sekizden sonra garantisi yok yalnız. Stop loss da beklenir. Ee, çünkü niye? Bunun aşağıda yüzde onu var. Ben diğer taraftan bakmadım ama arada bir destek daha var. Şuradaki destek. Şurası. İşte yedi altı elli dediğimiz seviye. Bir de şurası var bakın. Fitilli falan kayıyor buralara. Oranın da önleminin alınması lazım. yüzde yirmi. beş seksen. Şimdi bunlar destek arkadaşlar. En kötü yeri değil. Bir de teminatı var bunun. Onu da bulun, bulunsun. O da, onu da yazacağız. Yani dört liraya kadar, dört buçuk liraya kadar potansiyeli varmış bu hissenin. Şimdi o teminatı bir de buradan bulalım da işimiz garanti olsun. Neden dört lira, neden dört buçuk liraya gelir arkadaşlar? Ondan bahsedeceğim şimdi. Şimdi görüldüğü gibi hisse tepki yükselişi yapmış. Endekste dirençlerde seyrediyor. Belki endeks kaynaklı olur, belki hissede manipüle olursa o şartlarda gelebilir. Gelmesi mümkün müdür? Evet, normalde e, trendini kırmış bakın. Yükseliş trendinin altında seyrediyor. En son vurgunu yapmış burada. Şurayı yapmış. Yani kıramamış, aşamamış o bandı. Yani burada altta bir bandı var. O bandın içinde hareket ediyor. O bantta altı şurası bakın, şu çaprazın içi. Şurada hareket ediyor yani. Şimdi işte küçük yatırımcı niye zarar ediyor? Böyle kötümser düşünemiyor. Hep olumlu düşünüyor. Az yükseldiği zaman, ama böyle geniş açıdan baktığın zaman görünüyor yani. Şimdi bakın burada grafikte ben bir oynama yaptım. O oynamaya göre bir de o buradan da şey alacağım. Şurada bir trendi var yani. Bunun trendi buradaymış. Bu trendin üstünde hareket ediyormuş bu. İşte bakın gözükmüyor ama şöyle detaylı baktığınız zaman görünüyor yani. İncelemek lazım. Üstünde durmak lazım. Evet, bir hisseyi alırken böyle didik didik edeceksin yani, bakacaksın. Bak şimdi burada bir trendi varmış bunun. Yani bu, bu trendin bayağı bir üstlerinde seyrediyor. Görüldüğü gibi. Az önce çizdiğimiz yeri çapraz hatırlıyorsanız bakın o trendin içini gösteriyor. Direkt orayı ok olarak gösteriyor. Gördünüz mü?
Evet. Yani diyor ki burada kayarsa buraya kayabilir. Biz yüzde kırk gördük ama yüzde kırk yazacağız arkadaşlar. Yani teminatı şimdilik yüzde kırk. Yani dört buçuk lira falan görünüyor. dört buçuk yazacağız biz. Çünkü şuradaki yanıltıcı hareketler var. O bizi yanıltıyor olabilir. Peki dört buçuk lira dedik. dört buçuğunu da yazalım. Teminata yazalım arkadaşlar bunu. Yani bu hisse beş seksen altıya geldiği zaman diyemezsin ki daha fazla düşemez. Anlatabiliyor muyum? Teminat dediğimiz olay bu. Yani bu hisse beş seksen altıya yok daha düşemez diyemezsin. dört buçuğa kadar düşebilirmiş arkadaşlar. Bunun bilincinde olarak işlem yaparsanız borsadan zarar etmezsiniz. Şimdi e, <clears throat> başka bir hisse daha alalım. Olma biz daha önceden nasıl bir çalışma yapmışız acaba? Onu da merak ettim, bir bakayım. Önceki çalışma. Aynı şeyleri dediysek. Ha, bakın önceki çalışma bu. yedi seksen yedi demişiz. Bir karşılaştıralım. Bakın bu eski çalışma. Bayağı da olmuş, üstüne zaman geçmiş. yedi seksen yedi demişiz, görüyor musunuz? Yine yedisi var burada. Ama o zaman o dönemde on buçuk on beş demişiz. Bu herhalde görmüş. on beşim on beşi görmüş bu. Hedefi görmüş, görüyor musunuz? on beş. on buçuk demişiz. Orayı da görmüş. Yani gitgide düşüyor direnci. Direnci düşüyor. on altı Aralık'ta bakmışız. on altı Aralık'ta zaten bu. Ee, yirmi Aralık'ta mı bu? Görmüş. Bakın burayı. Bu hangi aralık? Bir saniye. İşte o zaman o dönemde görmüş. Yani on lirayı falan görmüş. İlk direnci göstermişler. Evet. İlk direnci göstermişler. Şu on buçuk on falan. Burayı göstermişler. on beş demişiz ama on beş arkadaşlar fitil, yani güvenilir değil. En güzel direnci bu. Şimdi benim görüntülediğim kadarıyla yine yedisi var. Ee, aşağıda seviyeleri çıktı. Onları yazdım. Durum bu. Başka bir şey gözükmüyor. Şu anda diyebileceğim. Muhtemelen o da endeks kaynaklı olabilir. Yani endeks kaynaklı düşebilir. Gözüküyor. Yani satış fırsatı vermiş. on buçuk, on. Orayı görmüş. Bakın burada kaçı görmüş? on otuzu görmüş. on elli değil de on otuz olarak görmüş. Bence yeterli yani.
Evet, e, satarken ilk dirençleri dikkate almak lazım. Alırken bütün direnç destekleri e, dikkate almak lazım. Yani en kötümseri düşünmek lazım. Ama satarken en iyiyi düşünmemek lazım arkadaşlar. En iyiyi düşünürseniz kendinize şey yapmış olursunuz. Pozitiflik vermiş olursunuz. Hata yapma şansınız yükselir. Beğenmek lazım karı ya da stop loss'la beklemek lazım. En iyi direnci düşünüyorsan. Bu ortamda böyle yani. Bu ortamda bir şey yok. Şimdi e, peki bunu geçelim biz. Başka devam edelim. Biraz ben orta vade bakıyorum fark ettiyseniz hisselere. Hemen olmayabilir yani de orta vadede bu şekilde. Evet, bir hisse daha alalım arkadaşlar da. Saatlerimiz de geç oluyor ya. Bir beş altı tane hisse bakalım dedim ama iki, dört, altı tane baktık. Bir iki üç tane daha bakalım o zaman. Bir üç tane daha hisse bakalım da dokuz yapalım. <laughs> Yok sekiz olmuş pardon. İki, bir tane daha bakalım, altı olsun. üç üç olsun. Devam edeceğiz zaten. Devam edeceğiz. Bakılmamışlardan. İ D H soruyor. İ D H'ın çalışması var ki. İ D H devam ediyor. Bilmediğimiz bir şey sorun arkadaşlar. İ D H yirmi lirası var aşağıda. Biliyorsun yani. Bilmiyorsan videosunu gönderim. Yani yirmisi var. yirminin biraz altına sarkabilir. İ D H'a dur bakalım. En son bakmadıysak bakayım. İkisi yoksa. Tamam bakalım buna. İ D H'a bakalım. Ee, şeyden kurtarıyor. Bir ayı geçmiş. İ D H'a bir bakalım. İ D H burası destekti zaten. Tepki yükselişi yaptı bu. Para kazandırdı. Verdik. Tekrar topluyoruz. Şimdi destekte sıkıntı yok. Yukarıda görebileceği yerleri de var. Yine var.
Şuradaki direnci gördü. Satışı yedi bakın. Şurayı gördü. Zaten burayı görecekti en yakın. Görüldüğü gibi orayı da gördü. Evvelsi gün. Tekrar e, zorlamış. Kıramamış. Şimdi İ D H'ın durumu ne arkadaşlar? İ D H'ın desteklerinde tepki yükselişi her zaman beklenir bundan. Endeks iyi olduğu sürece beklenti içinde olunabilir. Yalnız yükseldiği zaman çok iyi seviyeler bekliyorsanız stop loss'la beklenir. Ee, onun dışında çünkü bunun e, daha da aşağıda kayabileceği ufak tefek seviyeleri olabilir. Yani kötü seviyelerine geldi. Ee, geldi. Kötü seviyelerine geldi de yine ufak tefek kayabileceği seviyeleri olabilir. Bu da endeks kaynaklı olabilir. Görünüyor. Hemen o seviyelerden bahsedeyim. Şimdi burası destek ama kayabileceği seviyeleri var. Bakın. on dokuz, on sekiz olabilir. on sekize kadar görünüyor. Şimdi aynı zamanda şu trendin içinde bakın onu da göstereyim de size. Çizeyim şöyle. Bakın burası destek. Tamam mı? Şurada yaptığı tepki yükselişleri şunlar. Şuradaki yükselişler işte. Zorlayabileceği seviyeleri de var burada. Yani hemen üstü yirmi dördü direnç yapmış, yirmi dört civarını. Bir de üstte yirmi beş yirmi altıları zorlayabilir. Yani bunlar beklenir. yirmi altı. Bunlar beklenir ama endeks iyi olduğu sürece beklenir. Endeks kötü olursa bu dirençler düşer. Evet. yirmi sekize kadar beklenirmiş hatta. Beklenti içinde olunabilir. Vallahi ben dediğim gibi yani ben büyük bölümünü veriyorum. Aşağılara tekrar yazma gereği duyuyorum. Benim için güvenli seviyeler yirmi beşler arkadaşlar. Bakın şurada yirmi beş var. Orayı rahat yapar. yirmi beşin üstünde fitil yapacak. Bunun riskine girmek isteyen tutabilir. Yapmayabilir yalnız. yirmi sekiz olabilir. O gözüküyor. Aşağıda çünkü bunun bakın burada on sekizler civarı gelebileceği yeri varmış. Burada da desteği var yirmi liralarda. yirmi lirası destek. on sekizi destek. Yukarıda yirmi beş ellisi var güvenilir. Bir de güvenilmeyen bir yirmi sekiz otuzları var. Yani onlar var. Yazalım. Çok bir değişen bir şey yok. Önceki çalışmada zaten söylemiştik buraya geleceğini. İ D H. Ee, ne yazacağız buraya? on sekizi yazalım önce. yirmiyi yazalım.
Ee, yukarıda yirmi beşi var. otuzu var. yirmi sekiz otuz arası. Ama yirmi beşten sonra stopla beklenir. Yani o biraz yaptırmayabilirler. Yani her, yap, yapıyor gerçi ama yapmaya da bilir. yirmi beşin altında tutmak lazım maliyetlerinizi. Yani hatta daha da altında tutarsanız yirmi beşi gördüğü zaman kar edersiniz. Yani yirmi yirmi beş bandında diye düşünmek lazım. Kısada. Biraz daha böyle hani uzun düşünüyorsanız, çok uzun değil, biraz uzun düşünüyorsanız on sekiz yirmi sekizde düşünülebilir.